Yahya Kemal'in Tanıklığından Özgür Özel'in Yalvarmasına. Tarihin kendine özgü son derece dinamik ve etkili bir felsefesi var. Bu felsefe insanı diri tuttuğu gibi hangi kulvarda niçin yürüdüğümüzün de cevabını verir. Bizim insan fıtratına uygun bir şekilde iplik iplik örülerek hayatın imbiğinden geçirilip yaşanmış bir medeniyetimiz ve bu yaşantıya tarihimizin övünülecek sayfalarında bugünlere taşımış bir geçmişimiz var. Elbette sabah akşam bu geçmişle övünmek derdinde değilim. Lakin öteden beri iddiam şudur ki biz çocuklarımıza tarihimizi ve medeniyetimizi öğretemiyoruz. Bu konuda Çinlilerden ve Japonlardan öğreneceğimiz çok şey var. Fazla gerilere gitmeye gerek yok. Mesela şu bin sekiz yüzlerden itibaren yaşananları düzgün bir şekilde yeni kuşaklara aktarabilseydik bugüne kadar Türkiye'de çok şey değişirdi. Fakat beceremedik, yapamadık. Geçenlerde Yahya Kemal Beyatlı'nın günlüklerinden bir kısmının günü gününe not edildiği Tarih Müsahabeleri adlı kitabına bakıyordum. Kitabı tarih konuşmaları ve tarih söyleşileri olarak anlayabiliriz. Yahya Kemal on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'un ikinci kez işgal edildiği geceyi otuz altı yaşındayken yaşamış ve o geceyi anlatmış. Biliyorsunuz Yahya Kemal bin sekiz yüz seksen dört Üsküp doğumludur ve vefat tarihi olan bin dokuz yüz elli sekiz yılları arasındaki yetmiş dört yıllık hayatını dolu dolu yaşayan ve yazan değerli bir kültür insanımızdır. O kara geceyi şöyle anlatmış. İşgalci İngiliz'e itiraz etmek küstahlıktır. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi gecesi Süleyman Nazif'in Nişantaşı'nda Meşrutiyet Mahallesi'ndeki evinde küçük salonda birçok arkadaşlarla oradaydık. Hatırımda kaldığına göre orada aramızda Falih Rıfkı, Cem, karikatürist Namık İsmail, Ahmet Haşim, Çallı İbrahim, Ruşen Eşref ve daha birkaç kişi vardılar. Sabaha doğru ben Falih Rıfkı'yla çıktım. Bir arabaya bindik. Falih Rıfkı'nın Saraçhane başındaki evine çabuk varabilmek için Unkapanı Köprüsü'nden gitmiştik. Ne garip bir talihti. Çünkü doğrudan doğruya köprüden gitseymişiz, köprüyü, divan yolunu ve sair noktaları hemen o saatte işgal eden, önüne geleni yakalayan, döven, öldüren ilk müfrezelere tesadüf edecekmişiz. Falih Rıfkı'nın evinde o gece uyudum. Sabah öğleye doğru kalktım. Saraçhane başındaki Sebil'in önünde edebiyat muallimi Süleyman Şevket Bey'e tesadüf ettim. Güzide olduğu kadar sakin ve halim olan bu arkadaş yanıma yaklaştı. Olanlardan haberiniz var mı dedi. Hayretle yüzüne baktım. Darbenin vurulduğunu, Letafet Apartmanı faciasını, Harbiye Nezaretinin işgal edildiğini, vasi mikyasta evler basıldığını, Meclis-i Mebusan'ın ve Meclis-i Ayan'ın kordon altında bulunduğunu ve hadisenin devam ettiğini nakletti.
Oradan doğru Darülfünun'a gittim. Yukarı çıktım. Müdür Behçet Bey'in odasında müderrislerden Rıza Tevfik, Naim Bey, Mahmut Baba namıyla Maruf Mahmut Bey daha bir iki kişi vardı. Hadiseye dair konuşuyorlardı. Mahmut Bey daha cerbezeli bir lisan kullanıyordu. Girdiğimiz karanlık devreye rağmen ümit bahşa sözler de söylüyordu. Yalnız Rıza Tevfik talebeye gitmiş, asla bu işe karışmamalarını, Mamafih o sabahta Meclis-i Ayan'da Deni Hilkati'nin bir marifetini göstermiş, arkadaşları olan bir eski ayan azası tevkif edilirken protestoya mani olmuş. Adalet-i beynelmilel diye bir şey vardır. İngilizler o adalet-i beynelmilel namına hareket ediyorlar. Medeniyeti temsil eden İngiltere gibi bir devlete itiraz etmek küstahlıktır demiş. Bu cümleler gerçekten acıtıcıdır. Bunların sonradan kendince tashihi eleştirisi yapılmış. Ne var ki bu zihniyetin pervasızca sürdüğünü görmek insanın kanına dokunuyor. Bizi Almanya'nın kollarına attınız. İttihat Terakki'nin hain üç paşasından biri olan Talat Paşa, Osmanlı'yı paramparça ettirdikten sonra bir Kasım bin dokuz yüz on sekizde kendi başkanlığında İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin son kongresini toplar ve bu toplantıda cemiyetin feshine karar verilir. Daha sonra o gece Enver ve Cemal Paşalar gibi diğer önde gelen cemiyet liderleriyle birlikte bir Alman torpido gemisiyle Karadeniz üzerinden Sivastopol'a geçerek oradan da Almanya'ya kaçar. O sıralar Avrupa medyasında yoğun olarak Türkiye'nin Ermenileri tehcire zorladığına dair haberler çıkmaktadır. Talat Paşa bu haberler üzerine Türkçeyi çok iyi konuşan, Japonya'dan Mısır'a, Türkiye'den Arnavutluğa şark dünyasını köylerine kadar gezen, İttihat Terakki üyelerinin hepsiyle samimi arkadaş olan Enver Talat Cemal üçlüsüyle defalarca sohbet edip günlüklerinde yazan Sultan Abdülhamit darbesinin gizli aktörlerinden İngiliz asilzadesi ve diplomat olan Aubrey Herbert'a bir mektup gönderiyor. Mektupta Ermeni kıyımında kendisinin hiçbir rolünün olmadığını, bunu kanıtlamak istediğini, Türkiye ile İngiltere'nin iyi ilişkiler içinde olması gerektiğini söylüyor ve bir tarafsız ülkede buluşalım diyor. Aubrey Herbert teklifi kabul etmiyor. Fakat hemen ardından yirmi bir Şubat bin dokuz yüz yirmi birde Herbert'ın amiri olan Sir Basil Thomson onu Scotland Yard'a, yani Metropolitan Londra'nın polis merkezindeki karargahına çağırıyor. Buradan anlaşılıyor ki Aubrey Herbert da gizli bir İngiliz ajanıdır. Herbert derhal karargaha gidiyor. Amiri Thomson, Aubrey'den Almanya'ya hemen gidip Talat Paşa ile konuşmasını istiyor.
Bunun üzerine Aubrey yirmi altı Şubat'ta Almanya'nın Hamm kentinde Talat Paşa ile buluşuyor fakat bu konuşmayı Düsseldorf'ta yapmanın daha uygun olacağını söylüyor. Ertesi gün birlikte Düsseldorf'a gidiyorlar. Orada iki gün boyunca birlikte konuşuyorlar. Bundan sonrasını Türkiye İş Bankası yayınlarından çıkan Talat Paşa'nın Hatıraları adlı kitabından Talat Paşa'nın kendisinden dinleyelim. Ancak sanıyorum dünya tarihinde hiçbir güç bir başkasına bizim ihtilal yaptığımız dönemde İngiltere'nin Türkiye'ye davrandığı kadar buyurgan bir tutum içinde olmamıştır. Oysa ihtilalin ileri gelenleri sizden hoşlanıyordu. Bir gün büyükelçinin atlarını arabasından çözdüler ve arabayı elçilik binasına kadar çekip götürdüler. Elçi isteseydi arabanın kendi üzerlerinden geçmesine bile ses çıkarmazlardı. Oysa siz bizden uzak durdunuz. Bizi Almanya'nın kollarına attınız. Yukarıdaki acıklı cümleler de Talat Paşa'nın kendi dilinden bir İngiliz ajanına söyledikleri. Söz konusu hatıratın yüz kırk altıncı sayfasında meraklıları bakabilirler. İsimler farklı ama İngiliz seviciliği değişmiyor. Rüşvet, yolsuzluk ve irtikaptan tutuklanan İstanbul Büyükşehir Belediye eski Başkanı Ekrem İmamoğlu, İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi Dominic Chilcott'ı yedi Aralık iki bin yirmi bir Salı günü Saraçhane'deki başkanlık makamında ağırlamıştı. Daha sonra yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi günü İstanbul'a kar yağdı. Hatta o günler İstanbul son yılların en felaket kışını yaşadı. Yoğun kar yağışı sebebiyle megakentte Büyükşehir Belediyesi'nin tedbirlerde yetersiz kalması sonucu trafik pek çok noktada durma noktasına gelmişti. Toplu taşıma araçlarıyla evlerine gitmeye çalışan vatandaşlar da metro istasyonları ve metrobüs duraklarında izdihama sebep olmuştu. Binlerce kişi yollarda mahsur kalmışken o sırada İ B B eski başkanı Ekrem İmamoğlu'nun İngiliz Büyükelçisi Dominic Chilcott'la Rumeli Kavağı'ndaki balıkçı kahramanda oturduğu lokantanın sahibi ve o sırada kendisi de yurt dışında olan eski İ B B sözcüsü Murat Ongun tarafından doğrulanmıştı. İlginçtir, bin sekiz yüz sekizden bin sekiz yüz elli sekiz yılına kadar yarım yüzyıl İngiltere'yi Osmanlı'da temsil etmiş olan Büyükelçi Lord Stratford Canning ile dost olan, bu sevdayla mason olup biri içeriden diğeri dışarıdan Osmanlı'yı parçalayan Mustafa Reşit Paşa'dan bin sekiz yüz doksan beşlerin Küçük Said Paşa'sına, oradan da otuz Ocak bin dokuz yüz kırk üçte Adana'daki Casablanca görüşmelerinden sonra Türkiye'yi İkinci Dünya Savaşı'na sokmak için iki gün boyunca kapalı kapılar ardında Churchill'le birlikte olan İsmet İnönü'ye bu zihniyetin İngiliz sevdası bitmiyor. Ayrıca üç Eylül bin dokuz yüz otuz altıda Yani iktidarda Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal ve Başbakan İsmet İnönü olduğunda İstanbul'a gelen İngiltere Kralı sekizinci Edward için savaş bitkini ve yoksulu bir halkın cebinden yapılan masrafları Sarayburnuna asılan ışıklı dev Welcome, hoş geldiniz tabela ve camilerin mahyalarına harcananlarsa başka bir yazının konusudur. iki bin yirmi beşlerde ise İ B B eski başkanı Ekrem İmamoğlu'nun cezaevine konmasından sonra Özgür Özel önce Saraçhane'de ardından da halkı meydanlara çağırarak Türkiye'nin bazı meydanlarında mitingler yapmaya başladı. Özel önce bu mitinglerde İngilizlere olan derin ve tarihi bağlılığından gelen sitemlerini dile getirdi. Ardından İngiliz B B C'ye röportajı veren ve yine İngiltere'nin önemli medya mecralarından biri olan Guardian'a konuşan Özgür Özel, İngiltere Başbakanı Starmer'a İmamoğlu'nun hapiste olmasını kastederek bu süreç sona erdiğinde düşmanlarımızın yüksek sesle söylediklerinden çok dostlarımızın sessizliğini hatırlayacağız dedi. Ve İngiltere'nin çıkarlarının kendilerinde olduğunu ima ederek adeta yalvararak devam etti. İngiltere'nin menfaatini Erdoğan'da görmek doğru bir şey değil. Bu söylenenleri bu millet unutmaz. Üstelik herhangi bir kişi tarafından değil, devlet adamları veya önemli kişiler tarafından ifade ediliyor olması bu zihniyetin esefle hatta nefretle hatırlanmasına sebeptir. Hele hele Özel'in şu söylediği gerçekten yenilir yutulur değil. Terk edilmişlik hissediyoruz. Bu nasıl dostluk, dedi. Özgür Özel geriye dönüp baktığında bu cümlelerinden dolayı utanır mı, yüzü kızarır mı bilemiyorum ama Rıza Tevfik, Sultan Abdülhamid'in Ruhaniyetinden İstimdat adlı şiiriyle kendisini bu millete affettirmeye çalıştı. Üstelik Biraz da Ben Konuşayım adlı hatıratında seksen yıllık ömrünü neredeyse yerden yere vurarak eleştirmiş, kendisiyle hesaplaşmıştır. Özgür Özel'in de bu millete özür borcu olduğu hafızalarımızdan silinmeyecektir. Ferman Karaçam, Haber yedi.